Herkese merhabalar, ismim Elif. Ankara'dan geliyorum. 27 yaşındayım. 93 kiloyla ameliyata girdim. Ben yıllardır kilo problemi yaşayan birisiyim. Denemediğim hiçbir yöntem kalmadı. Gerek sağlıklı, gerek sağlıksız birçok şey denedim. Ve maalesef ki kendi metabolik sorunlarımı oluşturdum. Ameliyata karar vermemdeki en büyük sebep artık ne yapsam hiçbir şekilde kilo veremiyor olmamdı. Yakın çevremden de artık sürekli bu obezite tüp mide ameliyatlarını duyduğum için artık ben de bir cesaretlendim ve olma kararı aldım. Ayın 19'unda Fatih hocamıza ameliyatımızı gerçekleştirdi. Kendisine ve ekibine, hastaneye buradan sevgi ve saygılarımla tüm içten duygularımla teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, korkulacak kesinlikle hiçbir şey yok. Tabii ki endişelerimiz olabilir. Benim de olmuştu. Sizi çok iyi anlıyorum. Ancak bu süreçte sizi o kadar samimi karşılıyorlar ki inanın tüm soru işaretlerinizi eksiksiz gideriyorlar. Sanki hastaneye ameliyata değil de otelde böyle konaklamaya, dinlenmeye, seyahat etmeye gelmişsiniz gibi oluyor. Ameliyat sonrası ufak bir ağrınız oluyor, kısa, bir saat kadar. Ben de öyle olmuştu. Akabinde herhangi bir durum yaşamıyorsunuz. Zaten sürekli kontrolleriniz yapılıyor. Bütün tahlil ve tetkikleriniz yapılıyor. Burada bu ameliyatı gerçekten uzman ekipler, profesyonel insanlar yapıyor. Daha bugün biz 11 kişi diyetisyenimizle ve Fatih hocamızla birlikte toplantımızı gerçekleştirdik. Önemli olan bundan sonraki aşama dediler. Biz elimizden geleni yaptık, sıra sizde dediler. Bize tüm dikkat etmemiz gereken noktaları söylediler. Yine zorlanırsak eğer yanımızda olacaklarından bahsettiler sağ olsunlar. Kesinlikle aklınıza hiçbir soru işareti kalmasın. Çıkın gelin, ameliyatınızı olun. Keşke diyorum daha önceden olsaydım, keşke korkmasaydım, daha önceden kendime değer verseydim diyorum. Arkadaşlar hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kendinize çok çok iyi bakınız. Lütfen kendinizi, sağlığınızı ertelemeyiniz.